Hakan Ertan iyi günler diler. Güzel memleketin güzel insanları, huzurlu, mutlu, güzel bir gün diliyorum. Elinde ne var? Deneyim, tecrübe, eğitim, tasarım ruhu, her birini bir bedende taşıyan insanlar her zaman için girişimci ruhla ortaya malzemesi insan olan, niyeti sevgi ise muhteşem projeler ortaya çıkar. Elinde ne var? Herkes kendine göre hayatın içinde kendine bir özel bir şahsiyettir. Bu bir altın bileziktir. Bahane ararsan hepimizin eksik, artı, fazla veya birçok olumsuz yanları vardır. Ama şunu bilmenizi istiyorum. İnsanın ne istediğini bilmesi, kararlı olması, varını yoğunu üretebilmek için, katma değer sağlamak için ortaya sunması emek ve alın teriyle beraber Allah'ın vermiş olduğu en güzel ikramdır, hayat şansıdır. Yaradan her birimize hayat şansını kolay kılıp ikram eylesin. Allah yürü ya kulum desin her güzel insana. Niyeti güzel olan güzel insanoğluna. Üretebilmek, ne istediğini bilmek, elindeki varlığını, eğitimini, bilgini, ihtiyaçlarını karşılamak için mühendislik bir kafayla, matematik veya bütünsellikte benim şöyle bir şansım var. Liseden tekstil tasarım mezunuyum. İnsanın içini doldurduğu, özellikle tekstil dünyasındaki dokuma, kumaşın insana kazandırmış olduğu o zarafeti, doğduğun anda bir kundak bezine sarılıyorsun. Adına tekstil ve kundak bezi deniliyor. Çocukluk ve yaşam içerisinde ergenlik dahil o giydiğin herhangi bir şey sana bir moral katma değer sağlıyor. Ama belirli bir zamandan sonra ihtiyaçlarını sen belirliyorsun. Ne istediğini biliyorsun. Orada seçici oluyorsun. Renginden kumaşın kalitesine, tabii ki ekonomine göre, ailenin durumuna göre. Burada ne istediğini bilmek elindeki malzemeden geçer.
Gün gelir, mutluluk denen biz olmak, aile olunca o güzel insanlar gelinlik giyebiliyorlar. O gelinlikte veya erkek ve kadının damatlık ve gelinlik adı altındaki mutluluğunun ortak resminde çok güzel bir tasarım vardır. Burada hepimiz mutluluğun rengi ve mutluluğun fotoğrafının aramak ve kendi içimizde yaşamak ve yaşatmak için hayattan beklentimiz çok büyüktür. Yaşamın içinde bazen doğum, yaşam, nikah ve ölüm, o bütünsellikte her şey insan için. Burada moral çok önemli. Sahip olduğun, elinde olan, hayatın sana sunduğu, hepimize basit yaşamda mutluluk var. Verilen ve hayatın sunduğu elindeki insana yetebilmeli. Yetmediği zaman insanda endişe kaygı başlıyor. Endişe kaygı belirli bir zaman diliminden sonra insanın ruh ve beden sağlığını negatif, olumsuz etkiliyor. Lütfen kendimize o anda önce kendimiz için nefes alalım. Kendimize zaman ayıralım. Gerektiğinde doğru yerde, doğru insandan profesyonel destek alalım. Hiçbir şey yapamıyorsanız, kalbinizin içinde veya kafanızda çözüm bulamadıysanız, inancınız sizi tamamlar. Ne istediğini bilmek her şeyde çok önemlidir. Ne istediğini bilen, hayata sıkı sıkıya tutunan, mutlu, huzurlu, sağlıklı, hayırlı, güzel bir dünya diliyorum. Sevgiyle kalın.